Komşum nerede? Merhaba. Merhaba. Komşu. Bak böyle geliyor arkadaşlar. Kaç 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 pezevenk. Oğlum sen beni yakala. Sen beni yakala. Daha başka bir şey demiyorum sana. Oğlum bu arada fark ettiniz mi? Adam biz kaçmayalım diye eve sur dikmiş. Suriye sınırında bulamazsınız şu surları. Harbiden bulamazsınız yani bak. Oğlum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oyununu oynayacağız. Korku oyunu. Muhtemelen herkesin bildiği bir korku oyunu ama uzun zamandır oynamadığım için oynayasım geldi ve güzel bir oyun. Bayağı sevdiğim bir oyun. Bu yüzden videoyu çekmek istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Neyse videoya geçelim. Güzel bir video olacak bence. Ve abone olmayı unutmayın. Like atın. Bye.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu çocuk şu an burnunu sokmaması gereken işlere burnunu sokuyor. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz içeride bir çocuğu bağırtıyorlar. Arkadaşlar evet bu bizim müstakbel evimiz. 10-11 yaşında bir çocuğuz. Neden böyle bir evimiz var ve anne babamız yok bilmiyorum ama bu muhteşem bizim güzel evimiz işte. Böyle sandalyeleri alıp sağa sola fırlatıp camları kırabiliyoruz. Ama bizim işimiz burası değil. Asla. Hello neighbor arkadaşlar. Merhaba komşu. Komşu. Komşum nerede? Merhaba. Merhaba. Komşu. Bak böyle geliyor arkadaşlar. Kaç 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 pezevenk. Oğlum sen beni yakala, sen beni yakala. Daha başka bir şey demiyorum sana. Bak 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 geri zekalı ya bu adam. Neyse arkadaşlar şimdi biz oyunun ilk bölümündeyiz. İlk bölümü bir geçelim ilk başta. Hayır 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 hayır. Lan elimizdeki tek kutumuz gitti. Ha tamam. Arkadaşlar buradan kaçmayı başardık. Tamam güzel. Şimdi şuraya gelelim. Şunu açalım. Buradaki birkaç olay var burada. Çok önemli bir şey değil. Efendime söyleyeyim. Şu tablonun içinden geçelim bir. Oyunun olayı çok şey değil. Nasıl desem farklı bir şey değil yani. Bir tane bu aşağıdaki Bay Patterson. Patterson mıydı adı lan bunun? Aynen öyle bir şey işte her neyse. Mutlu bir ailesi var. Tam olması gereken bir aile. 4 kişilik bir aile ama bir gün karısı ölüyor. Sonra çocuğu kafayı yiyor çocuklarından biri. Sonra diğer kardeşini öldürüyor. Sonra o kardeşini öldürünce Wilson Bey de bu Bay Patterson da oğlunu hapsediyor. Yani buradaki şerefsiz biz oluyoruz yani. Adam suçlu değil. Çocuk kaçıran biri değil yani. Buradaki şerefsizlik biz de adamın hayatına burnumuzu sokuyoruz. Şu bagajdan hemen bir magnetimizi alalım. Magnet miydi lan? Ne alacaktık buradan? Aynen magnet. Tamam. Maymuncuğumuzu aldık. İlk başta kutuyu koyalım arkadaşlar. Kutu olmadan olmaz. Bu Hello Neighbor serileri. Ananı s**! Oğlum adam buradaymış lan. Aha. Sıçtık. Boku yedik. Boku yedik, kaç. Kaç. Heh, tamam. Görmedi bizi. Buraya da gel. Hadi. Hadi. Gelebiliyor mu acaba? Ananı az daha düşüyorduk. Tamam arkadaşlar. Az önce gördüğünüz açamadığımız kapıyı da açmış bulunmaktayız. Buraya gelecek mi acaba? Ben onu merak ediyorum. Aa, kırmızı anahtarı aldık. Tamam. Güzel. Bizim bir işimiz daha vardı burada. İlk bölümü çok hızlı geçeceğiz ya. İkinci bölümü de biraz oynayabiliriz bence. Neden olmasın?
Baba aç şunu. Yes, tamam. İkinci bölüme doğru gidiyoruz şu an. Şu kadar ballı bir oyun var mı? Bay Patterson'ın hayatına sıçıyoruz bildiğiniz ama olsun. Arkadaşlar bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama arka plan ışığım mahvoldu. Şu an onu kullanamıyorum. Neden kullanmıyorum? Çünkü patlama tehlikesi var yani. Eğer takarsam o riski göze almayı pek istemedim. Abicim oyunu bilenler biliyor. Ben oyunu anlatmaya gelmedim. Daha çok oynamaya geldim. Oğlum şu manken beni her gördüğümde altıma sıçrıyor. Orospu çocuğu. Siktir git buradan. Heh, tamam. Sonra gel. Şu kapıyı da aç. Ha, bu açılmıyordu doğru. Çünkü burada engel var. Lan açıl lan. Ha, sandalye çekil. Dur, sandalye bize lazım. Sandalyeyle şurayı kıracağız. Aslında ben böyle yapmayı sevmiyorum. Herkes böyle kırıyor ama ben içinden geçerek, duvarları delerek gitmeyi seviyorum. Tamam. Oğlum bizim kutularımız vardı ya. Kutular nerede? Aha kutu. Ananın geçmişini. Kaç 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 kaç. Wilson ne olur yapma. Ne olur yapma. Ne olur yapma. Fake atacağım sana. Ağzına sıçtım seni. Ya. Tamam, sakiniz sakiniz. Güzel. Devam. Devam. Oyundan hiçbir şey anlamayanlar ikinci bölümü isterlerse eğer anlatabilirim. Heh tamam, kutular. Hadi yapabilirsin. Oğlum. Aha atladık, tamam. Güzel. Şimdi bu jeneratörü açtığımızda ne olacak biliyor musunuz? Evet, kapının önündeki demir açıldı. Şu an siktir olup gidebiliriz buna. Siktir olup gidebiliriz. Hemen hemen hemen. Şimdi bas. Ha, burada son geliyordu, evet. Burada basıyorsunuz arkadaşlar. Düz yani. Normal. Sonra kapı kilitli, evet. Gerizekalı, ben senden önce geldim mal. Kapıya yumruk attı sanırım. Galiba ben öyle bir şey gördüm. Arkadaşlar ilk bölüm işte bu kadar kısa. Yani çok zor bir oyun değil ama çok eğlenceli bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Veya izleyebilirsiniz. Merak edenler varsa, merak edenler. Ah, arka planım şu an nasıl? Önceki mi daha iyi, bu mu daha iyi sizce? Bak. Ne oluyor lan? Kapı açıldı. Güzel. Velhasıl kelam buradan geçiyorduk galiba. Oyunu hatırlıyorum bu arada. Hatırlamıyorum deme. Sonra bana şey demeyin. Kurgucu pezevenk demeyin sakın bana. Asla öyle bir şey demenizi istemiyorum. Ve ikinci bölüm. Ama dur bir dakika kanka, bir dakika. Şu an her şeyden önce bir dur bakayım. Oyuna geçmeden önce hemen bir abone ol. Hemen bir like at. Abone ol öncelikle. Ondan sonra like at. Ama öncelikle abone ol. Bu bir dürbün. Wilson'un tuvaletteyken görüntülerini alıyoruz bununla. Görüntülerini izliyoruz. Wilson gizlice tuvalette şey yapıyor bunu. Pezevenk tuvalette ne işler yapıyorsa artık bilmiyorum. Bu arada önceki oyunumuz var tuvalette. Toilet ne bileyim ananız. Adını hatırlayamadım ve söyleyemediğim bir oyun. Hatırlasam bile söyleyemiyorum adını. Wilson bak geliyor gerizekalı. <laughs> Neyse siktir, kaç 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 kaç. Az daha yakalanıyorduk arkadaşlar. Yakalanmamamız lazım. Sıçarlar ağzımıza. Oğlum bastım vallaha bastım. Vallaha şu vanayı açıyoruz ilk başta. La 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 Arkadaşlar şimdi buzdolabında bir şeyimiz var bizim. Bak bu oyunu nasıl hızlı bitiririz diyorsanız beni izleyin. Ama şunu atlatmamız lazım ilk başta. Merhaba Wilson'cuk. Bak nasıl böyle alıp kaçtım hemen. Nasıl bir profesyonelim ben ya. Siktir git lan sen. Aa bak geliyor gerizekalı. <laughs> Hayırdır oğlum? Süt atıyor pezevenge bak oğlum. O sütler kaç para, senin haberin var mı? Oğlum bu arada fark ettiniz mi? Adam biz kaçmayalım diye eve sur dikmiş amına koyayım. Suriye sınırında bulamazsınız şu surları. Harbiden bulamazsınız yani bak. Oğlum bir siktir git de işimize gücümüze bakalım harbiden. Şimdi yukarı çıkabiliriz artık. Bence artık görmez yani. Görürse de onun ben... Evet şu dürbünü at, siktir et. Wilson'un götünü sonra izleriz bununla. Tuvaletteki görüntülerini ayrıca alacağım, merak etmeyin. Şimdi bunu buraya takıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Buradan su akıyor. Sonra bunu birkaç yere daha takacağız. Bunu öyle bir yerlere takacağız arkadaşlar. Wilson ne yapıyorsun lan içeride? Pezevenk. Ne yapıyorsun? Aa, burada bir dakika. Burada. Ben görmedim onu. Oğlum az önce buradaydın sen. Ben şunu merak ediyorum. Bu bir günde bu surları nasıl dikti pezevenk? Kaçak kaç çıkıyor şerefsiz. Biz bir yere atladık ama nereye atladık hatırlamıyorum şu an. Ama işimiz görülmüş evet. Çok da önemli değil. Çok da şu an umurumda değil. Evet. Burayı neden suyunu azalttık? Çünkü şu şerefsiz köpek balığı bizi ıstırıyor arkadaşlar. Sonra şuraya inelim. Aa dur lan, şurayı da açalım hazır gelmişken. Tamam. Burayı da açtık. Ha dur, anahtar. Tamam, şu kapı açıldı şimdi. Şurada bir kapı vardı sanki. Aynen. Şimdi burada soğuk yapıyoruz bunu. Soğuğa yapınca şurası donuyor. Şunu at. Burası dondu evet. Burada bir anahtarımız vardı bizim. Nerede? Evet, kaçış anahtarımız arkadaşlar. 3. bölüme geçiş anahtarımız. İlk bölüm 2 bölümden oluşacak. Çok hızlı bitirdik çünkü. Ben bu kadar hızlı bitireceğimi düşünmüyordum şahsen. Devam. Şimdi buradan tüymenin vakti geldi. Kırmızı anahtarı bulduk artık, tamam. Sektir olup gidelim buradan. Şuradan hemen aşağı. 3. bölüm çok daha eğlenceli. Pezevenk mükemmel bir şeyler yapıyor. Surları yıkmayı başardık arkadaşlar. Artık defolup gidebiliriz buradan da kaçamadık tam olarak. Ne haber lan? Gel sana şimdi fake atacağım. Gel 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 gel. Gel hop fake. Ne oldu lan? Wilson. Kaç şuradan. Heh tamam. Tüydük. Son dakika tüydük. İlk iki bölümümüz bundan ibaret. Bak. Tam bizi yakalamaya gelecekti. İçerideki psikopat çocuğu bir şeyler yapmaya başladı. İçeride bir çocuk daha var bu arada arkadaşlar, unutmayın. Arkadaşlar bu arada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Durun. Şu an durdurdum oyunu. Abone olun. Önemli bu. Kesinlikle önemli yani. Arkadaşlar burada oradan kaçtıktan sonraki muhteşem evimiz. Biz artık büyümüşüz. Kocaman olmuşuz artık. Evlilik yaşına gelmişiz ama böyle parasız fakir bir pezevenki kim ne yapsın? Hangi kız şey yapsın? Parasız erkeği annesi bile sevmezmiş arkadaşlar. O yüzden şu an görüyorsunuz yani. Evde süpürgeyle, tuvalette, dolapta bir elma ve sütten başka hiçbir şeyiniz olmaz arkadaşlar. Eğer parasız bir erkeği ne var ama? Kapıyı postacı çaldı. Evet, eski Wilson'un olduğu köyümüze geri döndük. Burada Wilson pezevengini az mı koşturuyorduk? 3, 2, 1, abone ol, abone ol. Oğlum çocuğun götüne çivi çakıyor herhalde. Şuna bak lan.
Oğlum harbiden çocuğun götüne çivi çaktı galiba. Ve gördüğünüz gibi durmuyor. Kaçak kat çıkmaya devam ediyor ama surları almış bu sefer, evet.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Güzel bir oyundu. Hani bir sürü videosu çekildi. Bayağı eski de bir oyun. Çoğu herkes biliyordur muhtemelen ama ben oyunu çok sevdiğim için bir daha oynamak istedim uzun zaman sonra ve bunu videoya dökmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İkinci video gelecek. Bu arada abone olun. Abone olun kesinlikle. İzleyen varsa ve abone olmadıysa abone olsun lütfen. Abone, hedef 1000 abone şu an. 125 aboneyiz. 875 kişi kaldı. Çok bir şey değil kesinlikle. 875 dediğin nedir ki? O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.